Merhaba arkadaşlarım, arkadaşlarım olmayanlar, tanıdıklarım tanıdıklarımdan olmayanlar ve ailemden olup olmayanlar. Kanalıma hoş geldiniz. Normalde e, bugün bir canlı yayın yapacaktım ama nedense canlı yayın yapmama izin vermedi. Bu yüzden normal bir video olarak çekeceğim. Bugün gördüğünüz gibi burada bayağı bir kutum var. Brawl Pass'te gördüğünüz gibi. Bugün Brawl Pass alacağız ve bütün bu kutuları açacağız. Acaba içinden bir şey çıkacak mı? O zaman alıyorum. üç, iki, bir. Aldım. dört elmasım kaldı ama bayağı bir kutum var. Oha, bayağı kutum var. Şimdi bunların hepsini açacağız. İlk beleşlerden başlayalım. Bir şey çıkmadı. Bir de kostüm alalım. Güzel. Tamam. Şimdi Mega'yı açıyoruz. beş yazdı. Altın. Büyük kutu. Hala bir şey çıkmıyor. Bir tane daha büyük kutu. Oha, Cini çıkıyor. Cini çıkıyor. Harika. Bir ihtimalleri ve bir yine bakayım. Güzeller. Cini çıkardık. O zaman kutu açılımına devam edelim. Bir şey çıkmadı. Bir tane daha açalım. Hala bir şey çıkmadı. Bir tane daha şey. Bir tane de rozet paketi alalım. Güzel. Güç puanlarımı da niye vereceğim? Bir tane daha kutu. Hala bir şey çıkmıyor. Bir tane de yüz, yüz tane altın. Mega. Bir şey çıkmadı. Bir tane de yüzlük. Büyük kutudan yine bir şey çıkmıyor. Neyse, direkt vereyim şunu. Yine bir şey çıkmadı. yüz, iki yüz altın. Colonel Ruffs'ı sona saklayacağım. Ve karakter ihtimalini düşürür diye. Devam edelim. Yüklensin. Devam ediyoruz. Hala beş. Ne yazık ki. Hala bir şey çıkmıyor. Kaç tane? otuz altı tane kalmış. Yine bir şey çıkmıyor. Ee, yine çıkmıyor.
Bir tane daha açtık ve bir şey çıkmıyor. Hala. Sanırım Ginny'yi çıkarınca bütün şansım gitti. Sprout çıkıyor. Bir videoda iki gizemli. Bir tane daha büyük kutu açalım. Bir şey çıkmıyor. Bir tane daha. Yok, çıkmıyor. Bir tane daha büyük kutu açalım. Nasıl şanstır bu ya? Hala bir şey çıkmıyor. Mega ile devam edelim. beş. Bir şey çıkmadı. O zaman şu büyük kutuyu bir alalım. Yok ya, bundan da bir şey çıkmadı. Mega. beş. Bir tane daha büyük. Hala bir şey çıkmıyor. Büyük. Bir şey çıkmadı. Bir tane daha büyük. Yine bir şey çıkmadı. Arkada kutu kaçırmış mıyım? Yok. Bir tane daha kutu açıyorum. Ve yine bir şey çıkmıyor. Sprout bütün şansı götürdü ya. Genie. iki yüz. Mega'yı açıyorum ve yine hiçbir şey yok. Bir tane daha büyük kutu. Ve yine hiçbir şey yok. Lütfen. Üf ya. Son bir karakter daha ver lütfen Supercell. beş yazıyor. Büyük kutu. Hala. Bir tane daha büyük kutu. Ve yine hiçbir şey. Lütfen Supercell. Çok bir şeyimiz kalmadı. Bu sanırım son kutumuz. altı yazdı, bir şey çıkıyor. Ne çıkacak? Frank ya. Yine de karakter yani iyi. O zaman hemen Colonel Ruffs'ı alayım. Bir karakterimiz daha oldu. Bu kutu açılımını seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone ol, like atarsanız sevinirim. İyi, iyi akşamlar.